Bugün sadece oyuna yirmi T L yatırarak zengin olmaya çalışacağız. Şu an hesabım yine her zamanki gibi sıfır. Hiçbir şey yok. Ve bu sefer farklı olarak sınırsız bir şekilde para kazanabileceğiz. Bakalım dediklerim doğru çıkacak mı? Ama daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yan kanala giderseniz orada da editsiz car parking içeriklerim var. Onlara da bakabilirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, taktiğimizi direkt baştan söylüyorum. Arkadaşlar araba güncelleme kısmında burada hemen duman seçeneği var ve duman rengini ayarlayabiliyoruz. Ve bu sadece şöyle göstereyim size yirmi üç lira doksan dokuz kuruş, yirmi lira diyebiliriz. Ben zaten play pointlerle beraber bakiyemi yaptım. Bak görüyorsunuz yüz otuz dört lira bakiye yapmışım. Benim için bedava olacak. Bir tıkla satın al diyorum ve tık diye duman rengimiz açılacak. Bakalım oyunda ne kadar rağbet görüyor, buna bakacağız. Araçlar satılıyor mu? Şimdi bize biraz parayla beraber ilk araba lazım. İlk arabaya duman takıp satmaya çalışacağız. Bakalım satılacak mı? Bu sınırsız olduğu için ne kadar araba alırsak alalım, dumanımız artık bedava bizim için. Hemen buradan hesapları takip ediyorum. Yine her zaman olduğu gibi. elli bin oyun parası yaptık. Şimdi odaya girelim ve odadan ucuz bir araba bulmaya çalışalım. Elbet karşımıza çıkacak. İlk odadan olmasa da bir şekilde ucuz bir araba bulmayı başaracağız bence. Hemen pazarları gezelim. Bu videoda baya bir araba alsat yapacağız. Çünkü olayımız araba satın alıp renkli dumana çevirip tekrardan satmaya çalışmak. O yüzden hadi ilk arabamızı alalım. Şu pazardaki hediye kutularını bari toplayayım. En azından biraz daha paramız olsun. elli iki binimiz oldu. Bir de şu arkadakini toplarsam iyi olur. Tamamdır. Şu araba yüz elli K'ya satıyor. elli K'ya almak istiyorum. elli K diyelim. Ya kaka emojisi atma, kaka emojisi ya. Tamam elli beş olsun. elli beş K diyelim. Başka param yok. yüz K diyor. I don't have. O bu arabanın ederi var ya, iki yüz altmış bin oyun parası. Aslında bayağı ucuza satıyor ama bizde para yok. Ya şunu yüz bin alsak bile çok iyi olacaktı. Ha seksen K diyor. I don't have bro. Only, only elli beş K. Vallahi sadece elli beş K'ya sat lan. Hadi Arap. O çakarın da varmış senin. Sat elli beş bin alayım. Oğlum beş yüz bine satıyor. Ne alaka? Ha tamam yanlış koymuş. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Bizi trollemiyor. elli bine koyuyor. Var ya sen adamsın. Buradan sana teşekkür ediyorum. Thank you bro. Thank you. Adam odadan çıktı. Evet ilk arabamızı aldık. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Arap'tan dilendik ve aldık. Bence rengi gayet güzel. Çakarı falan da var. Bu da çok güzel. Hepsini aynı renk yapacağım şimdi. Bu kahverengi tonunda. Önce bir çakarımızı alalım. Aynen şu şekilde artık bedava yaptık. Şöyle ikisini de aynı renk yapacağım. Çakarlarımız bu şekilde olsun. Evet dumanı da şöyle kahverengiye yakın bir renk yaptım. Jantı aşırı kötü, o yüzden şöyle düzgün bir jant takalım buna. Hemen Afrika'yı seçiyoruz sunuculardan ve bunu satmaya gidiyoruz. Aa geri sayım yapıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Odadan çıkma, bir daha bu trolü yemek istemiyorum. Free car dedi. Alayım ben alayım ben alayım ben alayım ben alayım.
Bunu ikinci defa yedim. Böyle yaparak hem renkli smoke'umuzu belli edeceğiz hem de pazarda dikkat çekeceğiz. Elim ağrımasın diye de şöyle haritaya bastım mı? Tamam, artık renkli dumanı yayacağız bu şekilde. Evet, böyle bekleyeceğim. Bakalım satılacak mı? İnşallah satılır. Eğer satılmazsa fiyatını düşürürüm. Ne oldu? Satıldı mı? <laughs> Haha, satılmış. Şimdi şimdi bak, iyi izleyin. Herhangi bir pahalı bir araba alacağım ve onu çok iyi fiyatlara satacağız. Şu tutan bir araba alalım. Bence bu Lexus gayet iyi. dört yüz elli beş bin oyun parasına satılıyor. Hadi bunu satın alalım. Şimdi buna güzel bir renk ayarı yapacağım. Tabii ki emoji sitemizden. Hemen yapıp geliyorum. Evet, renk kodumuzu yaptım. Böyle havalı bir renk kodumuz oldu. Şimdi hemen duman rengimiz de buna göre şöyle mavi bir renk yaparsak aynen bu tarzda bir duman rengi güzel olacaktır. Bir tane de şöyle basit bir jant takalım. Evet, gayet güzel oldu. Arabamız şekil gözüküyor. Hadi gelin bunu bir milyona satışa koyalım. Fiyatı şimdi bir milyon yapacağız. Color Smoke yazalım yine. Ve dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza aracı koyalım. Arkaya yaslanacağız şimdi. Ve buradan evet, drift modunu aldım bu sefer ayarlardan. Bu şekilde herkes bize bakıyor. Ve direkt aracımız satıldı. Arkadaşlar renkli dumanı gördüğü gibi herkes satın alıyor. Çok güzel. Şimdi bir milyon oyun paramız oldu. Kademeleri yavaş yavaş atlıyoruz. Şimdi sıra geldi bir milyonluk arabayı iki milyon yapmaya. O yüzden şöyle bir milyona güzel bir araba alacağım. Ne alalım? Kesinlikle Camaro alalım. Çok popüler zaten. Hemen rengini ayarlayayım ben. Evet, aracımız hazır. Hemen pazara gidip iki milyona aracımızı koyalım. Galiba yaptığım en kolay videolardan bir tanesi olacak. Çünkü çok basit. Evet, yine pazarımıza geldik. Hemen şurada boş bir yer gördüm. Hemen yapışalım buraya. Bu sefer fiyatı iki milyon yapalım. Color Smoke diyelim ve şöyle duvara yaslayalım. Drift modunda yaparsak güzel olacaktır. Evet, bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Tek yapacağım şey bu. Şöyle uzaktan beklersek iyi olur. <laughs> Evet, arabam direkt satıldı. Başka odaya girdim. Direkt alındı. Evet, iki milyonumuz oldu. Şimdi hedefi biraz daha büyütüyoruz tabii ki. Ve iki milyonluk arabalara yöneleceğiz. Bakalım iki milyona ne satılıyor? Şu araba coin'li zaten. Evet, iki milyona G T R satılıyor R otuz beş. Bence bunu alıp yapalım. Güzel de bir renk kodu yaparız. Akar gider. Arabamızın rengi ve jant rengi mükemmel oldu. Renk kodları için sitemize gidebilirsiniz. Duman rengi olarak da tabii ki bu şekilde bir renk yapmış oldum. Şu an aracımız çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz da basalım. Valla bunu bir beş milyona satmayı deneyeceğim. Bakalım satılacak mı? Evet, şurası boş. Hemen orayı kapalım herkesten önce. Hemen bak gelecekler. Gelmeyin lan. Burası benim yerim. Evet, beş milyona şöyle koydum da ne oluyor bu pazarda? Gidin lan. Lan otobüs <laughs> çekil şuradan ya.
Of, o troll videosunu çekmeyecektik. Ya git git git, istemiyorum seni, git. Burası benim. Ya. <laughs> Evet, ben de duman yapıyorum. Başkası da duman yapıyor. Ortalık toz oldu. Evet, arabanın satılıp satılmayacağını bile zor göreceğiz arkadaşlar. O yüzden şöyle alayım ben şu ekranı. Tamam. Bu şekilde bekleyeceğim. Bakalım satılacak mı? beş milyon çok gelmiş olabilir. O yüzden dört yapacağım. Evet, duvara yaslanmaya devam. Evet, satıldı. Güzel güzel. Biraz uğraştırdı ama satmayı başardık. Şu an dört milyonumuz var. dört milyonla beraber şöyle bir şey yapacağım. Alabileceğimiz en pahalı araba Koenigsegg galiba. Bakayım yine. Evet, iki milyon iki yüz bin. Bugatti ve Koenigsegg var. Şimdi Koenigsegg'i alacağım. Bir de buna biraz tur üçlü turbo falan takalım. Full artı full yeşiliz. Aynen bu şekilde bir yeşil güzel olacaktır. Şimdi pazara gidelim. Bu sefer beş milyona satmayı düşünüyorum. Gördünüz mü? Gerçekten sınırsız yani. Yapın, satın, yapın, satın. Bu kadar basit. Sanki hile açmışız gibi ama hile kullanmıyoruz tabii ki.
İste, ben buna bayılırım.
Ve aracımız satıldı. Oh be, sonunda. Tamam. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz güzel bir araba bulmak. Eğer coin'li bir araba bulabilirsek bu fiyattan beş milyon altı yüz bine çoktan zengin olabiliriz. O yüzden pazarları biraz arayacağım ve ucuz bir araba kapmaya çalışacağım. Ve son hamlemizle beraber artık zengin oluyoruz. Evet, burada M sekiz var. on bir milyona satıyordu. beş milyon teklif verdim. Eğer satarsa almayı planlıyorum. on milyona sattı ama burada Mercedes var. üç milyona bin altı yüz doksan beş H P. Bence alalım. Çok iyi değil ama bence kaçmaz. O yüzden satın alacağım. Eğer bin altı yüz doksan beş H P olmasaydı satın almazdım. Ama bin altı yüz doksan beş H P olunca değeri artıyor. Hemen buna farklı bir renk yapalım. Ne yapmadık şu ana kadar? Kırmızı yapmadık değil mi? Kırmızı yapabiliriz bence. Evet, bunun sarı far rengi de var bu arada. İyi, bu arabayı iyi bulduk. Bunu var ya şu an bir sekiz milyon okutabilirsek çok güzel olacak aslında da bakalım okutabilecek miyiz? Evet, şöyle fiyatımızı yazalım. sekiz milyon. Smoke artı bin altı yüz doksan beş H P. Evet, sekiz milyona koydum. Şöyle duvara da yaslanalım. Drift modumuzu açalım. Bu şekilde gayet iyi. Biraz böyle bekleyeceğim. Bakalım satılacak mı? Evet, her yeri kıpkırmızı yaptık bile. dört milyon teklif geldi ama hayatta vermem. Oha, satılmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, bunu da hallettik. Ve arkadaşlar bununla beraber on milyon oyun paramız olmuş oldu. Vallahi bu videoyu izledikten sonra bu taktiği deneyip renkli dumanların piyasasını düşürebilirsiniz. Ama denemekten zarar gelmez. Normalde bunun bin altı yüz doksan beş H P versiyonu çekecektim. O da paralı biliyorsunuz ama onun için biraz da para gerekiyordu. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse o versiyonu da çekebilirim. Size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.